Ozan'ın yok bayramı.
Evet arkadaşlar, şimdi yaylaya geldik. Yaylamız maşallah yeşil. Bu mevsimde güzel oluyor. Şurada geçen sene koyun yaptığımız yer. Buralarda da işte koyunları, barınaklar vardı. Ev yine aynı şekilde iyi, bir problem yok. Şimdi kardeşimin evine doğru gidelim. Evet. Kardeşimin evinde de çok şükür bir problem yok. Kapılarını açtım ki içeri hava alsın. Pencerelerini açtık. Evet. Buraları evet, kendi bu şekilde bir sistem kurdu. Şu da bizim elektrik elde etmek için panel. Buraya koyduk. Bir yayla evi çok güzel, bir hoş şey. Mekan. Şurada çeşme. Evet. Şimdi birazdan kısmet olursa mantar aramaya gideyim diyorum. Şu karşı dağlarda, şu şeylerin olduğu yerlerde olur diye düşünüyorum. Ya eski günleriniz gitti, geri gelmez, iyi?
Gelmez.
Onu diyeyim Enes diyeyim, şey olursun şöyle evimizin oraya elep de diyeyim sonra kültürlerin ne oraları iyice bak yani oralara diyeyim.
Hiç ben gitmedim tabii.
Geçen sene de kısmet olup da bir tane gitmedim.
Ben de gitmedim.
Şurada de şuradan şey ederdim adını, inekleri güderdim.
Nerede?
Bizim inekler buraya şey için adını sıcakta gelir yatardı dağdan. İkindinin ağası da yayılma çıkardı geri serinlik.
Sıkış.
He, sıkmadan. Aç. Edemem. Bir de ver görerdim. Kapıyı bağlardım. Kalıç gelir sıkardı ikindinin şeyinde işte. Mallar durdur. Şuraya yaymaya getirirdi. Tavşan tepesinde şuraya getirirdi şuraya. Onun kokusuna o kalıcın
Gelmezi yok mu Osman'ın?
Yok.
yok şimdi orada.
Ano! Sen buraya gir, buranın kapı açık, ben şeye gidiyorum. Şu köbeleğe doğru gideyim de gelirim. Evet, arkadaşlar işte mantar. Yalnız bu ufak almıyorum. Şunlar ufak. Büyüsün. Evet. Şimdi yaylamıza geldik. Tavşan Tepesi mevki. Şu aşağı taraf. Köyden gelen yol. Dölek dediğimiz yerler. Geçen sene burada koyun otlattığım yerler, evet. Şimdi mantarın yerine gelmiş bulunuyoruz. Bakın. Evet. 1, 2, 3, 4, bir de orada var 5. Evet. Buralarda şu ufaklar kalsın. Şu uzunu büyük alayım. Evet. Ha, kurtlanmış bu da. Yine de burada olmayan yerlerden hallederiz. Çantamızı çıkardık. Poşetimizi koyak. Bunu dikkatlice şey deriz. Evet, kurtlanmış. Temizlerini alak biz de. Sıkıntı yok. Yine bu bölgeye şöyle bir tarayalım. Şunlar ufak büyük. Kurtlanıyorlar. Evet. Şuralarda var mı? Aynı bölgede. Evet. Yine var. Ha, demek ki geldiğim yer bura. Demek ki bu bölgede olacak gibi.
Mantarın damarı var. Yani yetişme yeşil ot olarak biraz daha koyu mavi gök rengine çalan mesela yerlerde daha çok yetişiyor. Biz tecrübeyle bunu biliyoruz yani. Evet, ses rüzgarlı çıkıyor. Rüzgar çok burada. Şimdi Tavşan Tepesi'nin tepe noktasına geliyor. Şu hemen şuradan şöyle çıktıkça daha da gözüküyor. Çat. Buradan Dumanlı'ya doğru ilerisi Dumanlı'ya gidiyor biliyorsunuz. Şuradan da şu Tavşan Tepesi'nin zirve noktasına işaret olsun diye şey dikmişler, kuru ağaç. Şimdi ona doğru gelelim bakayım. Yukarıya çıktıkça da diğer dağlar gözüküyor. Şurada. Evet. Şimdi buradan her tarafı görebiliyorsunuz. Tam zirve. Evet. Rüzgarlı olduğundan sesim tam çıkmıyor veya da rüzgar engel oluyor sesin tam gelmesine. Şimdi Tavşan Tepesi'nin zirvesindeyiz. Buraya bir kuru ağaç dikmişler. Şöyle. Diyebilirsiniz. Evet, Allah tabelası ve Erciyes manzarası mükemmel gözüküyor. Evet, dağ. Güney dediğimiz. Bu da bizim köyün oturma alanı, yaylasının oturma alanı. Evet. Evet, şimdi abimin evine geldik. Maşallah evi bura. Her şeyi var. Donanımı mükemmel. Şimdi de elini yıkıyor. Deposunda suyu var. Sistemini kurmuş. Nasılsın abi?
İyi kardeş.
Nasıl, yaylaya seviyor mu?
Yayla bizim hayatımız kardeş.
Yok, Köbele gittin ya.
Baba yok. Gittim, köbele gittim de.
He.
Yavaş yavaş köbelerin zamanı geçiyor.
He, ben de şu dağa çıktım da bulamadım çok. Şu karşılarda bizim ev olduğu yerler.
Aşağı Şu ineklerin olduğu bölgelerde falan.
Şuralarda köy. Evet. Buradan yaylanın manzarası daha, Erciyes'in görünümü daha güzel. Evet, yaylada yeğenim güvercin tutmuş. Güvercin beslemeye alıştırmış. Maşallah burada. Kaç tane abi?
15-17 tane var.
Ah.
Sana gösteri yapıyor.
Aa.
Yeme gerek yok.